E, Deha'nın e, oyuncusu, kadın oyuncusu değişti. Ahsen Eroğlu oldu. Biliyorsunuz menajeri Aram'da da e, oynamıştı. E, Devrim Özkan'la e, senaryo başka bir yere evrildiği için anlaşma sağlanamadı. E, dizi e, dokuz Eylül e, pazartesi başlayacak. Biliyorsunuz pazartesi Show T V'de yayınlanacak. Kanalı Show T V. Show T V olması beni e, ayrıca mutlu ediyor. Çünkü e, uzun sürebilir. E, oyuncu kadrosunda e, Taner Ölmez de var. E, Uğur Polat da var yargıdaki. E, daha bir sürü oyuncu olacak. Mustafa Öz- Mustafa Üstündağ'ın adı da geçiyor. E, birkaç oyuncu daha vardı. E, e, ailedeki e, e, Kıvanç Tatlıtuğ'un baba Kıvanç Tatlıtuğ'un e, babaannesini oynayan oyuncu da var. Adını şu an hatırlamadım. O da var. Dediğim gibi Taner Ölmez e, de var. Aras Bulut İynemli'nin üvey abisini oynayacak. E, babasının başka evliliğinde olan, olan kişi oynayacak. Dediğim gibi birkaç kişi daha var. Ee, onların da adı geçiyor. İnşallah olur. Bilmeden bir şey söylemek istemiyorum. Dediğim gibi Mustafa Üstündağ'ın adı da geçiyordu. O, o da olur inşallah diye düşünüyorum. Siz dizi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum.